Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı mesajları sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için Aralık ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, ee, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Benimle kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa canlar, sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı desteden de destek istiyor olacağım. Üçü de sizlerin bireysel ve kişisel gücüne, manevi gücüne katkı sağlayacak şifa dolu destelerdir. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor ve e, tanıtım videoları ayrı ayrı kanalımın video arşivinde oynatma listelerinde mevcut. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Aralık ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Aralık ayı frekansını yükselt enerji kartını sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum. Ve tekrar bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Aralık ayı rakamların büyüsü enerji kartını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerjide içsel özgürlüğü deneyimleme zamanı geldi diyor sistem. İçsel özgürlüğü deneyimleyebilmek için içsel özgürlüğüne engel olan oluş biçimleri, davranış kalıpları, inanç sistemleri, e, gölge alışkanlıklar, e, bu, bunlara artık çok güçlü bir şekilde bakacaksınız. İyileşmeyen yaralar olarak adlandırdığınız, belki bilerek ya da bilmeyerek burası iyileşmeyen yaralar olarak adlandırdığımız ama iyileşmeyen yara diye bir şey yoktur e, diye tekrar çerçevelememiz gereken alanla ilgili çalıştığımız güçlü manevi oluş. Şimdi canlar bakın, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Zaten çok zorlayıcı bir döngüden çıkmak üzere olan, çıkması gereken, çık, artık zamanı gelmiş olduğu anlatılan bir grup vardı. Bunun zamanı geldi. Burada da artık tazelenerek bir başlangıç yapılacak ama bu tazelenme aşamasında içeriye bir bakacaksınız. Kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, efendim kibir, öfke, bağışlayamama, oldurma güdüsü, kazanma güdüsü. E, hepimizin bizi zorlayan, yaşamın içerisinde bizi zorlayan bazı oluş biçimlerimiz vardır ve içsel özgürlüğü deneyimlememize engel olan, içsel ve akabinde dışsal özgürlüğü de. Çünkü içeride özgürlüğü deneyimleyemediğimiz ölçüde dış dünyamızda da bir şeyler sarpa sarıyor, öyle değil mi? Sıkıntılar yaşıyoruz, sorunlar yaşıyoruz. Buraya bakacağız. Yelpazesi çok geniş tabii ki buranın. Nedir ilgilenilmesi gereken? Artık çözümlemeniz gerekecek burayı. Kilit de sensin, anahtar da sensin diyen kart bu. Yüzünüzü çözüme döneceksiniz burada. Ve anahtar olacaksınız. Zamanı gelmiş. Uzundur, e, özgürlüğünüzü sınırlayan gölge oluşlar nelerdir? Gölge inanç sistemleri, davranış kalıpları, korku mu, kaygı mı, özgüven eksikliği mi, kurban zihniyeti mi? Bakacaksınız. Şimdi dirençleriniz kısmında yalnız içsel bilgelikle bütünlüğe direnç var burada. İlahi rehberliğe direnç, e, içsel G P S'i takip etmeye direnç, önemli bir direnç değil mi? E, küçük zihniniz sizi yönetiyor belli ki. Zaten or, genel açılımınızda da küçük zihinle büyük, büyük zihnin e, savaşıyor olduğunu ve sizi hacı yatmaz gibi bir o yana bir bu yana yatırdığını gördük. Bu direncin kırılması gerekecek. Çünkü burası sizi gitmeniz gereken yere ulaştıracak e, en güvenilir taşıt. Ve onu, onu yani halının altına süpürüyorsunuz o sesi. Du- duymak istemiyorsunuz. Direniyorsunuz. E, muhtemelen aranızda bazı dostlarımız değişimden, dönüşümden e, ürküyor, değişime direniyor. E, Yeni bir yol, yeni bir yönle ilgili e, belki konfor alanında hissettiğiniz bir alanda duruyorsunuz. Burayı duymak yerine küçük zihnin e, size işte e, yanlış verdiği yanlış direktiflerle oyalanıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi bu burası artık içinizdeki cevapları duyma zamanı geldi. İçinizdeki cevapları duymadığınız sürece, buraya direndiğiniz sürece burayı da şifalandıramazsınız zaten. Çünkü içsel dürüstlük gerekecek burada, değil mi? Evet diyeceksiniz. İçsel dürüstlük nereden gelecek? İlahi rehberlikten gelecek. Bak bu oluş, bu davranış kalıbı, bu inanç sistemi, bu alışkanlık e, sana zarar veriyor, özgürlüğünü sınırlıyor. Buraya geldiğimizde şimdi canlar bakın, burası içsel sorumluluk seviyeniz.
Paylaşıma açılma zamanı. Merhamet, şefkat, cömertlik, dayanışma. Bir. İkincisi, kaynakların çoğaltılması gerekir burada. Kaynaklarınıza itimat etmeniz gerekir. Önce kaynaklarınızın sizin yönetiminde olduğunuzu, kaynaklarınızın sevgi içerebilecek olduğunu, amaç içerebilecek, hizmet içerebilecek olduğunu bileceksiniz. Öyle olması gerekir çünkü. İyi karmayla hareket edeceğiz burada. Karmamız temiz olduğu sürece ve tılsımlarımız, kaynaklarımız sevgi, amaç, hizmet içerdiği sürece ondan sonra çok sevgi duyduğumuz ve itimat ettiğimiz kaynaklarımızı muhataplarıyla paylaşmaya başlarız burada. Homojen alışveriş başlar. Bolluk bereketin önü açıldı burada. Nefes alıp verir gibi bir alışveriş başlar. Zaman, enerji, bilgi birikim, donanım, tecrübe, yetenek, sevgi, şifa, saflık ne istiyorsanız. Fakat burası içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi belirli katılıklar olabilir. Bir süredir yanlış bir alandasınızdır. Yanlış tohumlara yatırım yapmışsınızdır. Ya da güdülerinizi tekrar bir gözden geçirmeniz gerekiyordur. Ya da kaygılarınız vardır, kaynakları tutuyorsunuzdur geliştirmek yerine, beslemek, büyütmek yerine ve katı, katılıkla hareket ediyorsunuzdur. Ben bilemem, burayı şimdi herkes kendisi değerlendirecek. Şahsi bir açılım değil bu, karşılıklı sohbet edemiyoruz. Ama bu içsel sorumluluk seviyeniz. Paylaşım anlamında katılıklarınız nelerdir? Güdüleriniz nelerdir? Buraya bakın. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımı derleyebilirim, besleyebilirim, büyütebilirim. Ve sevgi ve amaç içeren e, şifa dolu kaynaklarımı, zafiyet kaygısı, imaj kaygısı, başarısızlık kaygısı ya da karşılığını alamama kaygısı gütmeden sevgi ve dayanışmayla, merhametle ve şefkatle paylaşabilirim ve gani gani karşılığını alabilirim. Şimdi buraya geldiğimizde burada sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu da zaten majör bir şekilde şifa çağrısı var burada. Şifa daveti var. Bakın şifa daveti, şifa daveti, şifaya davet ediliyorsunuz burada. Şimdi dengeyi bozan bir şeyler var yaşamınızda. Dengenizi alaşağı eden nelerdir? Bakacaksınız buraya. Terazi bir yerlerde çok fena ağır bastı. Bunu artık farkındalıkla değerlendirme gerekiyor. İçsel rehberliğe direnci bir kenara bırakacaksınız burada. Tekrar burası bir simyacı gibi, kurşunu altına dönüştürür gibi bazı gölge oluşları, gölge alanları ışığa, altın enerjiye dönüştürmemiz gereke-, gereken şifalı alan. Ancak bu şekilde e, dengeyi kazanırız ve denge sayesinde yaşamımız içte ve dışta şifalanacaktır. Şimdi içte ve dışta dengenin şaştığı alanlara bakacaksınız.
Değişecek. Kıtlık bilinci mi var? Bolluk bilincine dönüştüreceksiniz. Ancak o zaman şifayı deneyimleyebilirsiniz. Efendim işte oldurma güdünüz mü var? Teslimiyet ve akışa dönüştüreceksiniz. Ben bilemem, siz bakacaksınız buraya. Bir şeyler burada majör bir şekilde dengelenecek. Majör bir şekilde şifa çağrısı var burada. Korkularınız bölümünde ben hep savaş, mücadele halinde mi olacağım? E, hep işte e, yani yaşamın içinde hep ayakta kalma mücadelesi, birileriyle bir şeylerle mücadele halinde mi olacağım? Hep bir kavga mı olacak hayatımın içinde? Yaşam hep bir kavga mı olmalı? Hep bir savaş alanı mı olmalı? Gibi bir korku var burada. Manasızdır. Bu adımları birer birer attığınızda zaten özgürleşeceksiniz. Şifaya açılacaksınız. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Canlar bakın, genel açılımınızda da artık bazı döngülerin kapatılması gerekliliğini, yeni bir başlangıcın ilahi dönemeç olarak sizi beklediğini gördük. Burada da başlangıç zihniyetiyle ilgili size vurgu yapılıyor. Buraya bakın, o kadar güzel ki bu görseli içselleştirmenizi istiyorum. Şimdi <clears throat> burası amatör ruh, çocuksu bilgelik, başlangıç zihniyeti. Bir yola, yeni bir yola, yeni bir yolculuğa manen ve zihnen, kalben ve zihnen hazırlandınız. Hafif bir yürek, hafif bir zihin var burada. Değişime açıksınız, yeniliklere açıksınız, esneksiniz, çeşitliliğe açıksınız, yenilikçisiniz, özgürlükçüsünüz. Aksi şekilde tezahür etmeyecektir. Yani değişime kapalı, katı tutumlar, dirençli tutumlar, e, de, çeşitliliğe kapalılık, deneyimden ürkmek ya da üşenmek, ertelemek, vazgeçmek ya da karamsar olmak, olumsuz olmak, bunlar size hizmet etmez. Burada istihbarat, bol bol istihbarat topladığınız, iletişim, efendim sosyalleşme, bilgi aldığınız, eğitimler aldığınız, belki seminerlere katıldığınız, teknolojiyi de e, sosyal medya, medya araçları vesaire bunları da hayrınıza kullanabileceğiniz bir yolculuk var burada. Ama kılıcı görüyorsunuz değil mi? O kılıçla tekrar alanda bulunmaması gereken, zihninizi bulandıran, e, görüş açınızı sınırlayan her ne varsa kesip atacaksınız ve bunu yaparken yenilikçi ve özgürlükçü olacaksınız, esnek olacaksınız, değişime açık olacaksınız. Burası öyle dediğim dedik, çaldığım düdük, en iyi yol benim bildiğim yoldur falan, bunları kaldırmaz. Burada tekrar ne görüyoruz? Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi tekrar. Zihinsel berraklık isteniyor burada sizden canlar. Aktif, analitik zihin, berrak bir zihin, kristal bir görüş açısı için zihnini bulandıran, yolu yolculuğu bulandıracak oluş biçimleri, davranış kalıpları, inanç sistemleri, ilişkiler, döngüler, ne varsa kesip atman gerekiyor diyor sistem size.
Ondan sonra ancak iletişiminin ve zihninin çokça geliştiği, network ağları inşa edebileceğin, projeler inşa edebileceğin, iletişiminin, yani burası e, aktif zihin, iletişim ve ifade gücüyle açığa çıkacaksınız burada. Ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bütün yeteneklerinizi boğaz çakra ile ifade edebilirsiniz. Öyle değil mi? Boğaz çakra var burada. İletişim sadece konuşarak ve yazarak değil, ifade aynı zamanda bazı yeteneklerimizle de açığa çıkacaktır. Öyle ya, kimi öğretecektir, kimi içerik üretecektir. Örneklemeye çalışıyorum, kimi yazacaktır. Peki. Hazır mısınız? Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir döngü aktive edilmek üzere burada sizi bekliyor. Ama burası sizin varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Burayla ilgili farkındalığınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bir yerde takıldığınız bir oluşta, bazı oluş biçimlerinde toksik bir ilişkiyle ya da size hizmet etmeyen bir kariyerle, bir şeylerle yoğruluyorsunuz burada. Ben bilemem ne olduğunu. Siz biliyorsunuz ama yüreğinizde, ama o sese direniyorsunuz burada. Peki. Maskesiz ifade, dışsal dürüstlük enerjinizle ilgili çalışmaya çağrılıyorsunuz. Şimdi kuyruğu dik tutuyorsunuz belli ki. Dışarıya karşı aman zafiyet içinde görünmeyeyim, aman işte e, acizim görünmesin, aman sıkıntım belli olmasın, e, aman özgüvenli görüneyim, özdeğer sahibi görüneyim falan filan. İmaj kaygısıyla maske takıyorsunuz ama önemli olan o maskenin ardındakidir. Maskenin ardı, e, ardındaki oluş eksik, yarım, huzursuz, tedirgin, stresli hissediyorsa, e, yani bu, bu maskenin bir hiç yani kalıcılığı yok. O yüzden önce içsel dürüstlük de görüyoruz burada, sonra dışsal dürüstlük. Kimseniz o olacaksınız. E, yani bakın burada bundan bahsettik değil mi? Kaynaklarınıza itimat edeceksiniz ve kaygısızca, yani zafiyet kaygısı, imaj kaygısı, şu bu gütmeden paylaşacaksınız. Başarısızlık kaygısı vesaire, bunları yenmesi gereken bir grup var burada. Bir şeyler yaşıyorsunuz, mevzular sizi zorluyor fakat kuyruğu dik tutuyorsunuz dışarıya karşı. Ama şunu da belirtmem gerekiyor. Ne yaparsanız yapın içinizdeki enerji dışarıya yansıyacaktır. Bu çok geçici bir çözümdür. Yarım bir çözümdür, eksik bir çözümdür, çözüm bile değildir. Sizin hayrınız için. Yani burada birilerine şov yapmamız gerekiyor gibi bakmayalım buraya.
Sizin içinizden ve dışınızdan yayılan enerjiler sizin bütünlüğünüze hizmet edecek ya da o bütünlüğü yitirmenize sebep olacak. O yüzden bu kart burada duruyor. İçsel özgürlüğü deneyimlemek için hangi oluş biçimlerinizi ehlileştirmeniz gerekiyor? Mutluluğu dışarıda arama. Bazısı bu gerçekle dalga geçebilir ama mutluluk içeride tezahür etmelidir. Sevgi mi istiyorsun? Saygı mı? Onaylanmak mı? Dışarıda arama. Önce sen kendini seveceksin, sen kendine saygı göstereceksin, sen kendini takdir edip alkışlayacaksın. Böyle olduğunda zaten dış referansa ihtiyacın olmaz ve bu ihtiyaç ortadan kalktığında herkes seni sever, sana saygı duyar ve seni onaylar hale gelir. Gerçeklik ve şifa içten dışa doğru gerçekleşir. Tersi mümkün değildir. Gördünüz mü ne kadar güçlü bir senkronizasyon var? Şimdi canlar bakın. Burada tabii ki saygı, kendinize saygı göstereceğiniz, kendinizi onaylayacağınız, kendinizi alkışlayacağınız biçimde tertipli seçimler, kararlar ve eylemler dizgisini de açığa çıkaracaksınız. Yani burada bir şeylerin ele alınması gerekiyor. Kaynaklarınızla ilgilenmeniz gerekiyor. Yani burada öyle işte içi kuru, boş bir şekilde kendini e, işte içi boş zaferlerle alkışlamak falan bunlardan bahsetmiyoruz. Ama siz ilahi hattınızda güçleneceksiniz. Burada olması gereken bu. Siz ilahi hattınızda ihtiyacınız olan her şeyin var olduğuna itimat edeceksiniz, güçleneceksiniz. İçeride ve dışarıda güçlü ve sağlıklı bir enerjiyle ancak o zaman gerçekliği ve şifayı tesis edeceksiniz. İfaden güçlü ve yeteneklisin. Eleştiriye karşı hassasiyetini ehlileştir. İlham dolu parlak bir zekaya sahipsin. Bağımlılıklarından özgürleş ve lisanını ve yeteneklerini yapıcı bir yönde kullan. Yeterince açık değil mi? Şimdi belli ki yetenekleriniz var canlar. Ee, ama belli ki artık o yeteneklerin doğru alanlarda, doğru şekillerde ve bağımlılıklardan özgürleşerek açığa çıkması gerekecek. Bütün mesele bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.